Şimdi buradan neye geçeceğim biliyor musunuz? Ekmek parası için yaşamını yitirenlere ve hiç de üzerinde duramadık. Çünkü bu seçiler zanlar, meçiler zanlar meseleleri patladı ve bu da arada kaynadı. Müthiş o fırtınanın olduğu gün, hatta öyle bir fırtına, işte İzmir'i su bastı, Karadeniz otoyolunu su bastı. Fakat öyle bir fırtına ki Ukrayna-Rusya savaşını bile etkiledi. Yani Rusya'nın Karadeniz kıyılarında kurmuş olduğu savunma şeylerini, ne derler? Alanlarına çökertmiş tamamıyla. Dalgalar aldı götürdü. Yani savaşın seyrini değiştirdi. Öyle bir fırtına. Zonguldak'tan bir gemi, kuru yük gemisi yola çıktı. İzmir'e gitmek üzere. Karaya oturdu, battı gemi. İçindekiler öldü ya. Yaşamını yitirdi o koca dalgalarda. Bir denizci arkadaşımız da Hamza Fettahoğlu bize ulaştı sağ olsun. Çünkü konuyla ilgili gözden kaçan çok önemli detaylar var. Hamza Bey, ne diyorsunuz bu kazaya? Öyle bir gündem bile olmadı ama insanlar öldü gitti.
Nevşin Hanım öncelikle. Olayı ben kısa notlarla size bir anlatayım. 15 Ekim akşam saatlerinde Rusya'nın Temruk limanından 1542 ton ferrosilikon yüküyle beraber hareket eden Türk bandıralı Kafkametler isimli gemimiz 19 Kasım sabahı Karadeniz Ereğli Zonguldak önlerinde önce mendireğe oturdu, daha sonra parçalanarak battı. Bu olayda tabii ki de bizim denizci arkadaşlarımız olarak bazı ihmallerin olduğunu düşünüyoruz. Bu ihmallerde öncelikle geminin 17 Kasım akşamı Türk karasularına girdiğinde fırtınadan korunulabileceği Sinop demir sahası dediğimiz alana giriş yapmayıp İstanbul'a doğru neden devam ettiğini merak ediyoruz.
Neden olabilir? Bu denizciler bilir herhalde, değil mi? Sürekli cihazlarından fırtınanın ne olduğunu, nereye yaklaştığını, o geminin o fırtınaya dayanıp dayanamayacağını bilirler, değil mi?
Tabii öncelikle şöyle diyeyim, gemi kaptanı yani kumandadan sorumlu kişi Cemal Turan 30 yıllık tecrübeye sahip bir gemi kaptanı ve Karadeniz havzasını tabiri caizse avucun içi gibi bilen bir kişi.
Hı hı.
Burada biz geminin dışarıdan, şirket tarafından baskıyla İstanbul'a devam ettirildiğini düşünüyoruz. Ama tabii ki de bunlar bir iddia bizim tarafımızdan.
Hayır, peki bu sektörde böyle mi oluyor? Gemi her denizdeki her gün ya da bir limana yanaştığında para kaybedecek diye armatör bir an önce nereye gidecekseniz gidin mi diyor. Böyle bir
Nevşin Hanım, normalde gemi kaptanları geminin sahibi diye geçerler. Armatör dahil veya herhangi biri gemi kaptanının baskıda bulunamazlar. Ama işte Türk denizcilik camiasında kaptanlar dahil işini kaybetme korkusu olduğu için birçok gemi kaptanı armatörün söylediklerini dinliyor. Ama normalde gemi kaptanının görev tanımında master diye geçer. Yani geminin sahibi anlamında geçer.
Hı.
Dinlemek zorunda değildir. Şimdi öncelikle gemi kondisyonuyla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Daha önce çalıştığım bir gemi.
Hı hı.
Vefat eden 12 denizci arkadaşımızdan 5 tanesi tanıdığım arkadaşlarım.
Başınız sağ olsun.
Geminin Teşekkür ederim. Üçüncü kaptan olarak görev yaptım ve gemiyi en son gören kişilerden biri benim. Çünkü şu an çalışmakta olduğum başka bir gemiyle Rusya'nın başka bir limanında 1 Kasım'da denk gelmiştik. Gemiye ziyaret yapmıştım. Orada tabii personeli de gözlemledim, gemiyi de gözlemledim. Gemi normalde okyanus şartları için üretilmeyen Karadeniz Akdeniz havzasında seyir yapabilecek nitelikte ama 1992 yapımı, yani 31 yaşında kaburgalı dediğimiz eski gemilerden, yaşam şartlarının biraz zor olduğu gemilerden biri.
Hı.
O fırtınaya dayanamayacağı belli. Öncelikle tabii bazı hatalar var.
Hı.
Bunlar kabul edilebilir veya edilemez. Bunlar tartışılır. Daha sonrasında bizim ciğerimizi yakan bazı detaylar var. Bunları şimdi açıklayacağım size.
Hı. Evet, hızlı gidelim biraz.
Öncelikle gemi 18 Kasım akşamı Karasu'ya demirlemeye çalışıyor. Oradan geri dönüş yapıyor. Daha sonrasında 18 Kasım akşamı saat 19.30 gibi Karadeniz Ereğli demir sahasında demirliyor. Daha sonrasında sabah 19 Kasım sabahı 10.07'de gemi kaptanı tarafından Ereğli Kılavuzluk Hizmetlerine mendireye oturdum, benim işim bitti gibi bir çağrı yapılıyor. Buna cevap verilmiyor. Daha sonra 10.18 sularında 3.
Bir dakika, şimdi böyle tek tek okumaktansa anlamaya çalış.
kaptan tarafından.
Şimdi biz denizci değiliz Hamza Bey. Bu gemi karaya oturuyor, beni kurtarın diye çağrı yapıyor. Çağrıya karşılık mı gelmiyor? Türkçesini anlayalım biz. Bu mu?
Evet, doğrudur. Önce 10.07'de yaptığı çağrı gemi kaptanı tarafından yapılan çağrıya bir cevap veriliyor ama o sırada cevap veren istasyonun telsizinde baskı olduğu için kafkametler gemisi dahil çevredeki hiçbir gemi bunu duyamıyor. Zaten videosu da var. İnternette paylaştık. Kafkametler yaptığı çağrıyı tekrarlamaya devam ediyor çünkü anlayamadığı için. Daha sonra yok, duyuluyor.
Kimse duymadığı için mi? Bu fırtınadan mı duyulmuyor?
Yani normalde uluslararası denizcilik kurallarına göre bu çağrılar Mayday çağrısı olarak nitelendirilir ve bunu duyan tüm deniz taşıtlarının cevap vermesi, yardım etmesi veya yardım edemezse bile bunu gerekli istasyonlara iletilmesi gerekir.
Evet. Hı.
Bunun biz derslerini alıyoruz, ehliyetlerini alıyoruz.
Tamam, peki niye böyle olmuş olabilir?
O anda ne olduğunu biz sorgulamaya çalışıyoruz zaten. Bu geminin Mayday çağrılarına neden cevap verilmedi? Bu şekilde
Neden cevap verilmedi? Çok fırtınalı olduğu için mi? Çok fırtınalı, kimse kurtaramaz. Mesela böyle bir şey olur mu? Kapatıyor, gidiyor.
hayır, o sırada çevrede bulunan başka deniz taşıtlarından video çekiliyor. Aynı zamanda hiçbir şekilde siz telsizinizi yani ben işte havada fırtına var bırakıp gideyim diyemezsiniz. 7/24 fırtına olsa da olmasa da o telsizin başında birileri olması gerekiyor.
Hı.
Yani Kafkametlerin seslendiği sesin karşısında birileri var. Ama o anda telaş.
Böyle bir durumda nasıl kurtulabilir? Çok büyük bir fırtına var, çok ağır bir fırtına var. Başka bir gemi, başka bir, yani var mı bu dalgaya dayanabilecek, o mürettebatı kurtarabilecek?
Şimdi şöyle değil, biz işimiz gereği tabii dünyanın birçok ülkesini gezdiğimiz için özellikle Kuzey Denizi dediğimiz işte İngiltere, Hollanda, İrlanda civarlarında bunlar için profesyonel ekipler vardır.
Hı.
İşte helikopterler vardır. Bunlar bazı zamanlar bizim çalıştığımız gemilerin üstüne gelerek talim yaparlar ve orada işte bize böyle bir olayda yapabileceklerimizi anlatırlar.
Hı.
Ve böyle kötü hava şartlarında bu helikopterler aynı zamanda devriye uçuşları yapar belli bölgelerde. Ama maalesef bizim bildiğimiz kadarıyla Türkiye'nin böyle bir arama kurtarma ekibi yok. Ve daha acısı gemi sadece karaya 20 metrelik bir mesafede batıyor. Gemi 19 Kasım saat 10.30'da batmasından sonra 20 Kasım öğleden sonra arama kurtarma çalışmaları başlayabiliyor. Şimdi biz denizciler olarak merak ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 12 vatandaşının bulunduğu bir gemiyi 20 metre mesafeden yani bir gün sonra mı arama kurtarma çalışması yapabiliyor?
Çok haklısınız. Peki mesela acaba şeyi soruyorlar izleyiciler, yani bu gemide böyle çok kritik bir şey vardı da yükü ne acaba da illa armatörü siz yola devam edin.
Yükü ferrosilikon dediğimiz maden bir yük. Yani maden sınıfına giren bir yük. Ben de daha önce aynı gemide yüklemiştim.
Yani bir gün geç gelse, iki gün geç gelse bozulacak bir şey değil.
Yok, bir emergency durumu yok yükün. Herhangi bir sorun yok yani ama tamamıyla armatörlerin kar hırsı, sermayenin kar hırsı nedeniyle rotası çevrilen bir gemi olduğunu düşünüyoruz.
Çok yazık.
Bu tabii ETS kayıtları.
Peki bir şey soracağım. Bu durumda yaşamını yitirenlerin aileleri ya da siz denizciler belki bu da armatöre dava açabilir misiniz? Hatta belki devlete de dava açılamaz mı? Neden böyle bir arama kurtarma ekibi yok Türkiye'de?
Şimdi Nevşin Hanım, hala 7 kişinin arama kurtarma çalışması devam ediyor. Hatta arama çıkarma diyelim çünkü artık umudumuz kalmadı gibi. Hala 7 kişi çıkartılamadı. O konuda da özellikle görüştüğüm aile yakınlarından çok acı gerçekler duydum. 12 metrede batık bir gemide cenazelerimiz 4. gün çıkartılabildi. 4 cenaze çıkartıldı. Bir cenaze de kıyıya vurdu. Geri kalan cenazeler hala şu an gemiyle beraber 12 metrede bekliyorlar. Ve Türk ordusuna ait Işıl sınıfı dediğimiz arama kurtarma gemileri vardır. Bunlar 2017 yılında çok şafşalı bir şekilde denize indirildi. İşte TCG Akın ve TCG Işın.
Hı.
Bunlar ileri düzeyde arama kurtarma yapabilirler. Yani normal sahil güvenlikten ziyade ileri düzeyde arama kurtarma yapabilen gemiler.
Hı hı.
TCG Akın sadece bugün sabah saatlerinde Karadeniz Ereğli'ye vardı. Gemi battıktan 10 gün sonra.
Çok yazık. Bir soru var. Bora Kaya sormuş. Armatörün ismi ne? Hangi şirket diye.
Geminin aynı adına sahip Kafkametler Denizcilik AŞ diye geçiyor İstanbul'da. Geminin
Peki nasıl? Büyük bir firma mı? Yeni bir firma mı? Nedir?
firma eski kumculuk dedi tabir ettiğimiz eski bir firmalardan. Şu anda Türk bayraklı tek gemisi Kafkametler. Bir de denizcilikte denizci arkadaşlar bilir, onu da açıklayayım. Armatörlerin daha çok kâr hırsından dolayı yabancı bayrak sevdası var bu aralar. Tabii yüksek vergiler de var. Yüksek vergilerden dolayı. Offshore şirketler üstünde kurulmuş 3. dünya ülkeleri de çekilen bayraklar. Kafkametler şirketinin böyle iki tane daha gemisi var. Bunlarla ilgili bilgimiz var zaten. Toplamda 3 gemisi olan bir şirketti. Şu an Kafkametler battığı için 2 gemiyle devam ediyorlar.
Çok yazık günah olan insanlara oldu. Çok teşekkür ediyorum bu vermiş olduğunuz kritik bilgiler için. Atladığımız başka bir şey var mı?
Bir de hala arama kurtarmalarda sorun yaşandığı söyleniyor. Bunun için yetkililerden ricamız yani arkadaşlarımızın artık cenazesi de olsa bunların bulunmasını istiyoruz.
Lütfen onu söyleyin. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun Hamza Bey.